Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Traffic Rider oynuyoruz. İlk kez oynuyorum. Hiç oynamadım. Evet, başlayalım ya. Şunları çekelim şöyle. Evet. Oraya ben gideceğim. Motorun gücünü arttırdım. Normalde 100 daha zor basıyor. Ama şu an basıyor yani. Oraya... Oy, tünele bak. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet, cidden sadece bunu unuttum. Lan! Ha, sonunda. Ya çarptım ya. Neyse. Üçüncü seviye oluyorum orada. Aa, başarının kilidini açmışım. Beşinci düzey olmaya çalışıyorum ama yok. Düşük ihtimal yapmamız. Çok oynamamız lazım bunu. Oh, nasıl çarptım lan? Yol kenarına çarptım. Neyse, 3. seviye olana kadar oynayalım. Arkadaşlar Minecraft videosu da çekeceğim. Bugün tabii ki de bugün çekeceğim. Çünkü zamanım bol. Bugün çekeceğim, evet. Ne? Nasıl ya? Neyse. Hadi son oyun. Ondan sonra herhalde 3 olacağız.
Motor çok yavaş ya. Gerçi daha hızlı olsa süremeyiz. Ya hocam. Bu oyundaki arabalar çok yavaş. Lan fren niye sıkıyorsun? Tövbe estağfurullah. Neyse. Aha 3 seviye olduk, güzel. Aha. Bir dakika lan. Kilidi açılan bir motor mu oluyor? Valla ben başka motor alacağım. Yok bu yetmiyor. Ben bunu alacağım ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.